Merhaba arkadaşlar. Ee, size bugün e, bu yeni gelen patch'ten bahsedeceğim biraz. Ee, yeni banner gelmiyor, yeni bir karakter gelmiyor. Sadece yeni S S R Arthur geliyor. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Ee, günlük bize ticket verecekler on dört gün boyunca. <clears throat> Her ticket'la günde on, on tane mul-, e, karakter pullayabileceğiz. Yani bir multi atacağız, multi summon. otuz geme denk gelen var ya. Her gün pulllayacağız. Bu banner şey gibi olduğu için, Lillia'nın banner'ı gibi işte belli bir şeyin sonunda, e, onuncu multinin sonunda on gün sonra yani on kere bastıktan sonra Arthur garanti bedavaya. Hani şeye gelene kadar, bu onuncu multiye gelene kadar banner işte S S R çıkarsa gene Arthur'un çıkma şansı var tabi. Ya da işte diğer karakterler, hangi karakterleri koyacaklarsa o banner'ın içine, onlardan pullama şansımız var. <clears throat> yüz elli dört draw demişler. E, on dört yüz kırkı buradan geliyor. Muhtemelen Event'tan Event'tan da ekstra alma şansımız olacak yani sağdan soldan. Eklemeli. Festival kodu var. Bunlar S S Part bir ticket'ları. Muhtemelen içinden işte King, Slayer, Nunchakuban bunlardan birini pullamamızı şey yapacaklar. Şansı olacak. Secret Box geliyor bu şarafta. Bu se-, bu, bu, bu seferkinin içinde Arthur şeyleri vardı, stampleri vardı. Ee, diğerlerinin içinde belki S S R olur, bir şey olur bilmiyorum. Ee, beş hafta sürecekmiş. O hafta arifesi diye geçiyor işte yeni yarım yıl kutlamalarının. beş hafta boyunca sürekli bir şeyler gelecek. Bakalım neler olacak. Ondan sonra Check-in Event var. Ee, her gün login olduğunuz zaman alacağınız ödüller. Ha, bunu gösteriyor Check-in Event diye şeyi. Arthur'u gösteriyor. Başka bir şey var mı? Ha, Jukebox geliyor. Ee, eğer hiç duymadıysanız Japonya'da vardı. Jukebox şöyle bir şey. Ee, bildiğiniz jukebox işte, yani müzik kutusu gibi bir şey. Ee, şeyde duruyor, tavernde duruyor. Onun için istediğiniz gibi böyle melodiler falan internette bulabiliyorsunuz. Yani değişik anime şarkılarını falan. Millet a, a, çoktan şey yapmış, ayarlamış. Onları indirip bunun içine yüklerseniz o taverndeyken siz işte ne bileyim Demon Slayer'in şarkısı çalıyor falan filan. O tarz yani. Onun dışında işte yeni P V P rolleri, yani iğrenç bir şey bunlar. Hani Mono Red muhtemelen akacak bu hafta. Ee, şu crit şeyleri gelince muhtemelen bunlar bu crit rol rolleri falan muhtemelen şey için, Lost and Meliodas için bu rol şeyler, buff'lar. O geldiği zaman en crit damage crit'ten parçalayacak ortalığı da şu <coughs> attribute şey yani bu type advantage dediğimiz işte yeşil e, maviden güçlüdür muhabbetin çalışmaması en çok red takımı etkiliyor. Mono red çünkü Escanor takımını, Escanor, Arthur, Gowther arkada Red King takımı normalde Pierce takımıyla kesebiliyordu. Pierce takımı da yani Red King olduğu için arkada mavi karakter olduğu için Blue Demon Meliodas hani bir tık da oradan e, Type Advantage'den vuruyordu. İşte onu da kaldırdılar. <laughs> Red takım gelene geçene tokatlayacak. Arthur'un şeyi geliyor. U R seti geliyor. Bu hafta bugün işte yayını açayım. Yayında zaten yapacağım Arthur'un U R setini. Merlin'le beraber ikisine birden. Hani bir set olarak zaten birbirlerinin şeyleriler, linkleriler.
Bu karakterlerin weak damage'ına hafif bir buff geldi. Ee, yani çok etki edecek bir şey değil de evet işte yani az çok bir buff yani. Şey falan şey yapmışlar. Ee, hmm, bir şey daha eklemişlerdi. Ben burada bu sıkıntılardan değiştirmişler gördüm. Ya değişik iconlar koymuşlar bilmem ne H P defense şeyine. Bir tane uyuz olduğum bir şey vardı, onu değiştirmişlerdi. O iyi oldu diyordum ama neydi? Ee, yok, yok, yok. Neyse artık hangi bug'ı düzelttiler de hatırlamıyorum da şey olmuştu. Hoşuma giden bir şeydi. Neyse. Başka bir şey var mı? Ee, check-in reward, jukebox. Başka da bir şey yok. Ama bu Lost Flame Meliodas gelince bakın bu on dört gün sürecek bu şeyin e, pullamak Arthur. on dört gün sonra bu ticket'lar bitecek. Lost Flame Meliodas banner'ında da bu tarz bir ticket var bu arada. Muhte o şey gibi Attack on Titan'da vermişler diye. O yüzden benim kendi tah- tahminimi söylüyorum yani yüzde yüz tabii ki doğru olamaz. Haftaya değil, ondan sonraki hafta gelecek Lost Flame Meliodas. İki hafta var yani. Haftaya da büyük ihtimal şeyi getirirler. E, Lillia banner'ını getirebilirler. Kaç haftadır söylüyoruz gerçi. E, hala bo- boss da geldi. Ne Lillia boss geldi, ne Lillia banner geldi, ne şey geldi. Yani haftaya artık başlayacak. Çünkü bugün Arifesi diye geçiyor. Valla bu hafta biraz boş gibi de bakalım. İşte haberler bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.